Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ta ağır istek, istek üzerine gizli Tesla ve Barbar Kral'ın bulunduğu belediye binası yedi, belediye yedi köy düzenini yapacağız arkadaşlar. Hemen şimdi bunun aynısı olacak arkadaşlar. Şimdi hepsini kaldırıyoruz. Ortaya belediye binamızı, buraya iksir depomuzu şu şekilde koyuyoruz. Pardon. Şu şekilde. Ya. Abi dur. Kafa gitti. Bunları da aynı şekilde şu şekilde koyuyoruz. Tabii ki de buraya kara iksir depomuzu koyuyoruz arkadaşlar. O da içeride olması gerek çünkü. Bunun etrafına şu şekilde duvar diziyoruz. Ki içeri duvarları yıkarken savunmalar onları pert etsin. Bunu biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni güncelleme ile üç tane hava savunması geldi. O yüzden artık bir havam, bir havan, bir hava savunması, bir havan, bir hava savunması, buraya bir hava, bir hava savunması ve bir havan yapıyoruz. Bunu şu şekilde simetrik olması gerek arkadaşlar. Sonra bunların da etrafını duvarlarla kaplıyoruz. Pardon. Bunların da etrafını kapladıktan sonra gördüğünüz gibi şu üst tarafta belediye binasının olduğu tarafta boşluk var. Oraya da gerek, gerekenleri yapacağız. Bu arkadaşlar bir sürü kişi yazmış. Belediye sekiz de istiyorsunuz. Elimden geldiğince çalışacağım. Belediye sekizi de yapmaya çalışacağım. Çok sevindim arkadaşlar siz de böyle bana yorum yaptığınız için. Seviliyorum herhalde ama küfür de etmeseniz iyi olurmuş arkadaşlar. Boşver, neyse. Şimdi arkadaşlar buraya ne pardon yanlış şeyi koydum. Okçu kulemiz gerekecek arkadaşlar bize bir tane ortaya. Pardon. Topumuz. Yanına büyücü kulesi. Ay okçu kulesi ya, üf, kafam karıştı. Sonra önüne de büyücü kulesi. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Diğerinde gör öyle olmadı. Farklı bir şekilde yaptım arkadaşlar. Onu görmüşsünüz, fark etmişsinizdir belki. Ee, şimdi şunları da şöyle lan bu buraya Şimdi şu duvarı da alacağız. Şu şekilde. Şunu da şöyle. Şunu kaldır. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ya öf, bıktım. En yüksek seviyede olan büyücü kulenizi koyun arkadaşlar. Çünkü önemli bir yer. Belediye binasının gitmemesi gerek. Şimdi hemen buraya barbar kralınızı koyun arkadaşlar. Çünkü burada kara iksir deposu, on bir seviye altın depomuz olduğu için çok gerekecektir. Bir de şu öf, şu önümüzdeki çıksa. Heh. Şimdi hemen bu barbar kralımızın da önünü şu şekilde kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu böyle bir şekil oldu. Pardon. Her şeyimizin simetrik olması gerek arkadaşlar. Şimdi abi evet, şu şekilde buraya bir adet bomba koyacağız arkadaşlar. En yüksek seviyede hangisi ise onu da koyabilirsiniz. Çünkü bura biraz şey olacak. Yanına Barbar Kral'a saldırdıklarında önüne gelebilecek bir adet gizli Tesla koyuyoruz. Ve Barbar Kral burada bayağı bir koruma altında oluyor. Ama ve lakin hala bizim altınlarımızı çalmaları çok kolay. Şu hava patlatıcıyı şu şekilde koyuyoruz ki arkadaşlar hemen rahatça gelemesinler yanına. Okçu kulesi, havan, hava savunması onları engeller. Evet, gördüğünüz gibi içine alıyor hava patlatıcıyı. Hatta bu bile şuradan girerse alır. Evet, gördüğünüz gibi buradan boş sanıp girecekler. Gizli Tesla onları edecek. E şimdi arkadaşlar hala bayağı boş yerlerimiz var. Bizim şimdi onları nelerle dolduracağımızı görün. Buraya en yüksek duvarımı koydum. Çünkü en önemli yer şu an. İçi boş ama <laughs> yani şuna şunun yerini değiştirebilirim aslında. İyi olur. <laughs> Bunu da içeri koymamız gerek yine şimdi arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere klan kalesinin içinden çıktığında içinden çıkıp ya karşı taraftakileri öldürebiliyor. Bunu da şey yapayım. Çok önemli.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki top hepsini zaten kapsıyor. Şimdi hemen hmm, şimdi gördüğünüz gibi elimizde bayağı bir savunma, duvarda biraz var. Şimdi biz bu duvarlarla şeylerle neler yapacağız? Arkadaşlar bir şu şeyleri en köşelere koyuyoruz. Aa, oh. Olsun bu ara. Diğer köşelerde bir şey var mı? Yok, hep oraya birikmiş. Evet. Hmm, sonra şunu da tam zıt yönüne koyuyoruz ki orayı görmezse en azından zaman kaybolur çoğunu alırsa köyümüzün. Ee, evet. Şimdi şunu şöyle önüne koyuyorum. Şunu şuraya. Şunu veya yok, hiç gerek yoktu. Şunu şu an şunu kafama göre uydurdum zaten. Ee, evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı karşımıza. Hala düşük olan yerler var. Örneğin şuraya gizli Tesla koymamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü çok önemli. Hmm, buraya çok önemli. Buradan ejderle gelirlerse yememeleri gerek yani ejderimizi. Şu şekilde koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tek şey şu diğerlerini de mantıklı yerlere koyabilmek. İlk olarak ben şu topu, yok sekiz seviyeye almışım. Şu topu şöyle bir koruma olarak dizeyim. Abi vallahi bunlar çok taklacılar ya. Ya abi çok güzel diyorum lan. Abi. <laughs> Arkadaşlar şimdi ee, bayağı hala dört tane şeyimiz var. Şeyim. <laughs> Ya. Evet, hala bir e, savunmamız var bayağı. Onları da gereken yerlere koyacağız. Şuraya bunu, şuraya bunu. Sağlam olması gerek çünkü arkadaşlar. Buraya da böyle dağınık bir şekilde koyacağız arkadaşlar bunları. Ee, hemen şöyle. Ay. Abi. Şimdi şunu şuraya şöyle. Şuraya şöyle. Evet, bakın gördüğünüz gibi hem güzel bir görüntü de ortaya çıkardı. Evet, şimdi bakın süremiz de daralıyor. Çünkü ben bildiğiniz üzere on beş dakikadan uzun video çekemiyorum. Aslında bunu çekmiştim arkadaşlar ama on beş dakikadan uzun oldu. Şimdi hiç çene yapmayayım. Bu şunu şuraya şu şekilde Ya da şöyle ikisini de koyalım. Şu an kafamdan uydurdum bile diyebilirim bu köy düzeni. Biraz diğerinden ilham alarak. Ya da yetmez ama yetmek zorunda. Yettiği kadar diyelim. Şimdi iki üç duvarımız kaldı. Şimdi o zaman şunu şu şekilde yapalım. E bunlar burada niye duruyor? Evet. Onun önünü kapatabiliriz. Bu arada şu güdümlü hava mayını da şu şöyle koyalım. Evet şöyle. Şimdi gelelim şunun etrafını çevirmeye. Tamam, buradaki toplar da boş kalmasın ya. Sevmiyorum çünkü ben öyle arkadaşlar. Nefret ediyorum öyle boşta açık açık durmasına. En azından burada biraz daha koruma içinde. Şanssızlık. Şunu da şöyle. Lan birleşmesin hiçbir şeyle. O da gelsin bakayım. Öne gelsin. Şuraya yaylı tuzak. Çünkü arkadaşlar duvarın içinden geçemiyor bildiğiniz üzere. Tüm yaylı tuzaklar burada bakın. Geldikleri an pa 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 pa. Yollayacağız hepsini. Şimdi süremiz azaldı. üç dört dakikamız kaldı. Diğerlerini arkadaşlar şunu şuraya bildiğiniz üzere havadan şeye saldırıyorlar. Hmm, evet, diğerlerini kendi kafanıza göre dağıtabilirsiniz. Abo, hala bir topumuz var. Hem de sekiz seviye. Vay baban canına. Gir anasını. Evet, bu topu da hmm, bence şu şurada kalsa da bir şey olmaz yani. Evet. Sonra arkadaşlar buraya bir bomba. Buraya bir bomba. Buraya da bir dev bomba. Buraya bir dev bomba. Buraya da bir dev bomba. Yiyorsa girsinler oraya şimdi. Bizim işimiz öyle oldu. Hmm, şimdi arkadaşlar sıra geldi şunu veletleri dağıtmaya. Ana hala bombalar var değil mi? Lanet olsun. Şöyle iç kesimlere yerleştirelim biraz da. Bura boş.
Şöyle nasıl olsa ortayı da kapsıyorlar. Evet, şimdi dağıtalım şunları. Şu şekilde tutalım ki içeri girmekleri, girmeleri de zor olsun. Şunu şöyle bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi o bayağı bir işe yarıyor orada. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hatta arkadaşlar size bir taktik de vereyim. Şu şöyle karışık bir şekilde dizin ki bir yerden saldırdıklarında tüm ganimetlerinizi alamasınlar. Bakın bu taktiği hiçbir YouTube şey kanalı vermez. Ona göre değerimi bilin. Üç. Karışık olarak diziyorum gördüğünüz gibi. Hmm, şunu da şöyle. Aa, şu veleti de. Lan gel anasını satayım, sen de şuraya. Sen de gel şuraya. Heh. Evet, şimdi şunları da kafana göre. Hemen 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 salla. Arkadaşlar benim sevdiğim bir şekil var. Onu yapmazsam da olmaz. Hemen yapıştır. Abi. Yetişmeyecek. Bunu şöyle. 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 Amma var. Kaydetme. Evet arkadaşlar, bu, bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Durun, abone olun lan. Bay bay. Brrrr.